Şimdi sıra geldi bu güzel köyde Ayfer Hanım'la beraber domates sosumuzu yapmaya. Kış mevsimi geliyor. Kışa hazırlıklar Anadolu'da, yurdumun her köşesinde başladı. Biz de taze taze topladığımız domateslerimizi, biberlerimizi ne yapacağız?
Sos yapacağız.
Sos yapacağız. O hani marketlerde neler? Başlayalım.
Kırmızı salçalık biber, kapya denilen biber.
Evet, biberimiz var.
Domates.
Domatesimiz var. Hepsi taze bahçeden.
Evet. Yağ, tuz.
Yağ ve tuz.
Evet.
Ben domatesimi, biberimi aldım, geldim. Hemen başlayabiliriz Ayfer Hanımcığım.
Başlayalım.
Ne yapacağız?
Önce domatesleri, biberleri doğrayacağız.
Tamam, hadi başlayalım. Domateslerimizi şimdi görüyorsunuz. Bir güzel yıkıyoruz. Biberlerimizi bir güzel aldık leğenimize. Yakupcan, domates sos yapıyoruz. Sen makarnaya koyuyorsun ya.
Neden çok seviyorum ben domatesli makarnayı.
Evet, Yakupcan domates soslu makarnayı çok sever. Biz de şimdi doğalını yapıyoruz bakın.
Bak bunları böyle doğruyoruz.
Evet bakın, dilim dilim normal kahvaltıya domates doğrar gibi bir güzel domateslerimizi bakın şu şekilde kesiyoruz.
Evet.
Domatesler kaynar kazana. Boşaltıyorum. Vallahi çok şanslıyım. Kaynanam beni seviyormuş.
Evet.
Çok güzel bir işin üstüne geldi.
Çok biz çok seviyoruz sizleri.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi ne yapıyoruz?
Bunlar kaynayacak.
Tamam.
Ekşi suyu gidecek, yumuşayacak.
Tamam.
Ondan sonra bunları ilistirden geçireceğiz. Süzekten, süzgüden geçireceğiz.
Su falan koymuyor muyuz?
Hayır, yani çok yapışmaması için azıcık su koyuyoruz.
Sonra da kaynatmaya bırakıyoruz.
Kaynatıyoruz.
1 kilo su yeterli gelir zaten bir kazana.
Yumuşayınca süzgüden geçiriyoruz.
1 kilo su yeterli oluyor bir kazana. O zaman hemen suyumuzu koyalım. Yakupcancığım, kusura bakma ama domates soslarımın suyunu götürüyorum. Siz söyleyin bana, ben koyayım. Bismillah.
Yeterli.
Bu kadar mı?
Yeterli. Onun suyu da çıkıyor.
Tamam.
İlk defa eşek gördüm. Hemen çekil, hemen.
Oo, eşek gidiyor eşek. Amca amca kaçırdı eşeği. Dur yardım etsem mi acaba? Tüh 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 tüh. Maşallah maşallah. Bakın köyde bütün doğallığı görüyoruz. İnanılmaz güzel bir köy.
Önce domatesi, kapya biberi, kırmızı salçalık biberi doğruyoruz. Onu kaynatıyoruz 15-20 dakika. Onun ekşi suyu gidiyor. Yumuşuyor. Ondan sonra bu gösterdiğim
Elekle. Aynen süzekten bir güzel suyunu süzüyoruz.
geçiriyoruz. Kabuğunu, çekirdeğini ayırıyoruz. Ondan sonra kazana koyup zeytinyağı, tuz.
Bunlar şimdi burada kaynıyor ya. Bunu sıcağından konserve şişesine koyup kapatıyoruz. Onlar tutuyor. Yani sen artık onu yemek zamanında ne tür kullanacaksan açarsın.
Açıyorsun.
Kahvaltıda mı kullanacaksın, yemekte mi? Öyle baharatı, sevdiğin baharatı ekleyip kullanabilirsin.
Vallahi var ya çok güzel.
Çok güzel kokuyor domatesler.
Kaşık getirelim de. Ondan sonra
Hemen koyalım, yaşasın.
bir tadına
Kavanozum geldi. Kavanozum hazır. Bakar mısınız? Şimdi bu kavanoza dolduruyorum. Ay! Getir kaşığımızı Yakupcan. Nasıl doldururuz bunu? Ha, aynen.
şunu tutar.
İşte görüyorsunuz büyük bir cezvemiz var.
Buyur canım.
Geleneksel usullere uygun bakın. Geleneksel usullere uygun, elinizi yakmayın sakın.
Aynen, aynen. Yok yok.
Ama kaynıyor ya.
Kaynıyor evet, yanabilir ama annelerimizin eli alışıktır belki, bilemem. Oh oh oh.
Bunu sıcağıyla kapatıyoruz, sıcak sıcak.
Tamam.
Bunu böyle kapattığın zaman böyle böyle kapatırız.
Ay çok güzel oldu be.
Bunu sıkıca kapattığın zaman bu şekilde sıralıyoruz.
Ah. Ters çeviriyoruz.
Evet.
Niye ters çeviriyoruz?
Ters çevirir. Bu kapakları vakumlanıyor o zaman, daha güzel oluyor.
Sıkıca kapanıyor o zaman.
Evet. Çünkü bunu artık bir yıl, 2 yıl kullan, ne kadar sürede kullanmak istersen.
Evet çok güzel vallahi domates açılmadığı müddetçe
Açılmadığı müddetçe bozulmuyor.
Aynen.
biz bu domates sosunu kullanabiliyoruz.
Burada saklanabiliyor.
Evet, evet.
Bir hafta.
Evet.
Ha, açıldığı zaman bir hafta. Gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız? Şu anda domates sosumuz hazır. Eğer açmazsanız 2 yıl gider. Açarsanız bir hafta tüketebilirsiniz.
Daha fazla.
Gerçekten.
Çünkü biz buna tuz ekliyoruz kaynatırken. Hemen açılınca çok da kaynadığı için bozulmaz yani, buzdolabında saklıyoruz.
Oh oh.
Bir hafta 10 gün tüketesiye kadar.
Harika. Kazan kazan pişiyor köylerde. Kazan kazan. Gerçekten çok lezzetli. Marketlerden alınacağına gelsinler burada izleyicilerimiz yöresel ürünleri, organik ürünleri alsınlar.
Vallahi bunlar tamam.
Ya da kendileri yapsınlar.
Gübresiz yok.
Yok değil mi?
Tabii.
Bu arada işiniz de zor be. Dumanın altında. Allah kolaylık versin. Gözler gidiyor, yanıyor.
Sağ ol. Sağ ol. Gözler yanıyor.
Ama olsun, bu lezzete değer.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz ya. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Sağ ol canım, sağ ol.
Yani biz hayır demeyeceğiz tabii ki bu güzel domates soslarına.
Biz zaten hayır demeyiz yani, her zaman evet.
Çok sağ olun.
<laughs> Ne kadar isterseniz götürün.
Allah razı olsun. Allah razı olsun diyorum. Bize bu yeter. Ben eve gidince evde deneyeceğim. Evde yapacağım. Aynen öğrendim. Bu benim olsun. Bunu götüreceğim. Ve ondan sonra aynı lezzeti tutturmaya çalışacağım.
Bak bu şimdi
Tuz atamadım.
kapağını böyle çukurlaşması lazım.
Hı hı.
Çekecek içine. Sıcak o zaten çeker.
Evet.
Zaten çeker. Bunu ne zaman istersen aç, kullanabilirsin.
Evet. Evet. Vallahi ağlattınız beni, ağlattınız.
Duman gidiyor gözlerim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol kızım.
<laughs> O zaman biz domates...
Kanal 7'de çok seyrediyorum. Severek izliyorum sizi.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Bu güzel domates soslarımızın tarifini öğrendik. Yeni lezzetler peşinde koşmaya devam ediyoruz. Ben aldım domatesimi.
Tabii canım.
Biraz daha köyü gezeyim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.